Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size aracıma uygulamış olduğum tablet hakkında bilgi vereceğim. Yani aracınıza tablet uygulaması yapsanız nasıl olur? Onun hakkında birkaç bilgi vereceğim. Bunun için öncelikle arkadaşlar teybimizin A U X ya da Bluetooth bağlantısının olması gerekiyor. Arkadaşlar biliyorsunuz ki artık e, dolar ve euro yükseldiği için her şey çok pahalı. Yapmak istediğimiz hiçbir şeyi doğru düzgün yapamıyoruz. E, bunun için yani gönül isterdi ki buraya ekranlı bir teyp montajı etmek. Ama hem fiyatından dolayı hem de aracın orijinalliği bozulacağından dolayı yani şuraların kesilmesi gerekiyor. Aracım Hyundai Getz ama e, birçok modelde bu kesim işlemi uygulanıyor. Yani o görüntülü teybe göre yani D I N olarak falan geçiyor onlar. Görüntülü ekran olarak da geçiyor. Onun tam oturması için biraz kesme işlemleri falan oluyor. Onu istemeyen insanlar için, onu istemeyenler için e, tablet uygulaması gayet başarılı. Şimdi öncelikle arkadaşlar bu aldığım malzemelerin linkini aşağıya bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Öncelikle şöyle bir tablet tutucu aldım. Yani bu gerçekten e, çok güzel arkadaşlar. İlk başta bırakır mı diye tereddüt ettim ama çok fazla lakalı yola girdim. E, çukurlardan geçtim. Toprak yollara girdik. Ama e, tablet üstündeyken bile hiçbir kopma falan yapmadı. E, çok başarılı buldum ben bunu. Şu bir, şu iki ve şu arkasında da bir tane var arkadaşlar. Üç tane ayar yapılabilen noktası mevcut. Şu kısımdan açtığınız zaman şu parçayı içeri götürüp şu mesafesini kısaltabiliyorsunuz. Aynı şekilde şu şekilde uzatabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu sizin kendi aracınızın konsolunda nerede görünmesini istediğinize bağlı. Ama bu tablet tutucuyu yani isterseniz şuradan telefonda koyabilirsiniz ama tablet tutucu olarak geçiyor. Şu alt kısımda iki tane boşluğu var. Yani tabletim, e, tabletimin tuşları e, çok güzel oturuyor. Bütün tabletlerde de uyumlu olduğunu düşünüyorum. Şu şekilde eğimini ayarlayabiliyorsunuz ve ayarladıktan sonra arkasındaki yuvarlak tuştan da orayı sıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu kısımdan da açıp şöyle aşağı yukarı doğru oynatabiliyorsunuz. Öncelikle tablet tutucumdan çok memnunum. Biraz sonra aşağı linkini bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar tabletimize geçelim.
Evet arkadaşlar, tabletimizi bu şekilde yerleştirdik. Şimdi tabletimizle teybimizi eşleştireceğiz. Bunun için isterseniz kendi A U X kablomuzla da yapabilirsiniz bu işlemi. Ama ben ama ben teybimde Bluetooth olduğu için şöyle tabletimi Bluetooth üzerinden eşleştirip ortada herhangi bir kablo olmasını engelleyeceğim. Teybimiz açıldı arkadaşlar. Şimdi bunu öncelikle teybinizden Bluetooth'a getirmeniz gerekiyor. Şöyle Bluetooth on. Tabletimize de geliyoruz arkadaşlar. Bluetooth'a tıklayıp Bluetooth'unuz etkin değilse etkin yapıyoruz. Daha sonra şu aşağıdan ok işaretine basıp Bluetooth'umuz etkin değilse etkinleştiriyoruz arkadaşlar. Daha sonra şöyle K R B T diye bir isim geliyor teybimizin. Buna tıkladığımız zaman şu an ben de şöyle aslında çıkartayım bunu. Şöyle bağlanıyor diyor arkadaşlar. Ve bağlı. Şu an bağlandı. Tabletimden ne çalarsam onu dinleyeceksiniz. Yani teybimizden o çalacak arkadaşlar. Şöyle hemen mesela YouTube'a geldiğim zaman internet olmasına gerek yok arkadaşlar. Onun bilgisini vereyim. Yani telefonunuzdan da bağlantı yapabilirsiniz ya da tabletinize internet erişimi sağlayıp o şekilde e, o an istediğiniz müziği de çalabilirsiniz ama ben internet bağlantısı yaptığım zaman şuradan kitaplık bölümüne bunları indiriyorum. Yani tabletime iniyor bu videolar. Şöyle göstereyim size. Mesela ben bunları indirdim. Hemen şöyle çalalım. Hem videonun kendisi oynuyor. Yolculuk esnasında bunu izleyebiliyorsunuz. İnternetiniz gitmeden. Şöyle. Şu an hem videom oynuyor hem de aracımdan şöyle telif olmasın diye hemen kapatalım. Bu şekilde yolculuk esnasında çocuğunuz falan varsa arkadaşlar hem böyle çizgi filmini izleyip hem de e, hoparlörlerden dinleyebilir. Ya da kendiniz seyahat esnasında bu şekilde e, hem video izleyip hem de müzik dinleyebilirsiniz. İnternetiniz gitmeden bu şekilde yapılabiliyor arkadaşlar. Bu şekilde çalarken teybimizden ileri geri yaptığımızda görüyorsunuz arkadaşlar, tabletimizle eşleştiği için hemen değiştiriyor. Müzikleri de o şekilde çalıyor. Bunun şöyle bir güzelliği var arkadaşlar. Bu hem bu şekilde çalıyor Daha sonra diyelim eve gittiniz. Tableti buradan söküp götürüp evde de bir şeyler yapabilirsiniz ya da bir şeyler izleyebilirsiniz. Yani arabanıza uyguladığınız e, görüntülü ekran arabada sabit kalacak. İki gün sonra arabayı satmak istediğiniz zaman o da üstünde gidecek. E, alan arkadaşı istemeyecek, fiyattan düşmenizi isteyecek. E, böyle şeylerle uğraşmazsınız. Direkt tabletini söker, e, evde kullanabilirsiniz. Bunun dışında maçları falan da izleyebilirsiniz. Her şey yapabilirsiniz. Yani internet bağladığınız zaman bu tabletten her şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bunun dışında şöyle başka bir uygulama mevcut. Şöyle hemen size Car Launcher diye bir uygulamadan bahsedeyim. Bu Play Store'da mevcut arkadaşlar. Bunu indiriyorsunuz. Daha sonra şu kısımdan e, haritaları, yani konum açtığınız zaman konum açık olduğunda e, tabletiniz o anki hızınızı burayı yansıtıyor. Yani yüzde birlik falan sapma oluyor, yani gecikme oluyor. Ama aşağı yukarı hızınızı burada görebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Daha sonra Car Radio diye bir uygulama mevcut. Onu açıp şu şekilde, tabi bunun çalışması için internet lazım. Bu internetsiz çalışmıyor maalesef. Online bilgileri çekeceği için. Daha sonra buradan Power Up diye bir uygulama daha mevcut. Tabletinizin içerisine indirdiğiniz müzikleri buradan çalabiliyorsunuz arkadaşlar. Şurada tabi bu biraz ücretli oluyor. Bunun dışında şu haritalar şu şekilde aşağı yukarı gösterebiliyorsunuz. Yani bunu kendiniz ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok detaylı bir arayüzü mevcut. Mesela buradan temayı düzenleyebiliyorsunuz. Buradan ekleyip çıkartabiliyorsunuz istediğiniz e, widget'i. Arka planı değiştirebiliyorsunuz. Mesela arka plan deyip şuradan görüyorsunuz. Mesela bak şu an içerisinde değişiyor. Mesela mavi oluyor, siyah, parçalı siyah gibi. Eğer ki aracınızın e, teybi Bluetooth'luysa arkadaşlar ya da A U X kablosu mevcutsa, yani A U X girişi mevcutsa e, ikinci el bir tablet alıp e, beş yüz altı yüz liraya bir tablet alıp her türlü işinizi görecektir. Bu uygulamaya sahip olabilirsiniz yani. Zaten uygulaması da ücretsiz. Şu e, Car Launcher Free diye uygulaması ücretsiz. Play Store'da birkaç tane daha mevcut. İsterseniz onları da kullanabilirsiniz ama ben Car Launcher'ı beğendim. Gayet işimi görüyor. Bunun dışında söyleyecek pek bir şey kalmadı arkadaşlar. Mesela şuradan basıyorsunuz. YouTube e, YouTube müziğin üyeliği varsa oradan da çok rahat bir şekilde uygulamayı kullanabiliyorsunuz arkadaşlar.
Mesela şu an çalıyor arkadaşlar. Şöyle görselliği de mevcut. Akşamları çok güzel gözüküyor. Benim çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Ben beğeniyorum. E, bu tablet açıkken böyle müzik çalarak yolda hem videosunu izleyip hem müzik dinlemeyi seviyorum. Hem dışarıdan insanlar da bakıyor. Çünkü diğer türlü mesela şöyle aşağıda olacak. O zaman yani görüş açısı, görüş açısı da çok düşük oluyor. Yani hem yolda giderken ekranın burada olması, tabi navigasyonu da açarsınız. Çok rahat bir şekilde hem navigasyonu hem de yola bakabilirsiniz. Ama aşağıda olsaydı bu beni biraz zorlayacaktı. Aracımız Getz marka arkadaşlar. Onu da belirteyim. Ben memnunum. E, bu yaptığım uygulamayı sizle de paylaşmak istedim. Videoyu güzel bulduysanız lütfen e, kanalıma beğeni tuşuna basıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla böyle videolar için. Sormak istediğiniz e, bir şeyler de varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince size bilgi vermeye çalışırım. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.